Ya gençler, benim işim gücüm var. Ben sizinle uğraşamam şimdi. Kusura bakmayın. Görüşürüz.
Dur bakalım Salih Efendi. Sen önce bir soruya cevap ver. Sonra yine gidersin.
Bak biz dünden beri Yusuf'a ulaşamıyoruz. Eğer bir şey biliyorsan bize söyle. Ha yok bilmem diyorsan biz polise gideceğiz.
Tamam. Anlatıyorum, iyi dinleyin. Bakın ben özel kurye işi yapıyorum. Bu çok zengin ve özel müşterilerin özel eşyalarını taşıyorum. Tamam. Yusuf benim sevdiğim bir kardeşim. Bana geldi, işe ihtiyacı olduğunu söyledi. Paraya ihtiyacı varmış galiba. Ben de olur çalışalım dedim, sıkıntı yok. Dün akşam beni aradı. Hazır olduğunu söyledi. Ben de iyi madem bu akşam gel teslimat var dedim. Geldi, beraber teslimata gittik bununla. Biz teslimatımızı yaptık, paramızı aldık. Yusuf da payını aldı, ayrıldık. Ondan sonra nereye gitti, ne yaptı ben de bilmiyorum.